Kuzum. Gülüm. Annem bak biz buradayız.
Buradayız babam, sakın korkmayasın.
İyi olacaksın. Ayağa kalkacaksın. Birlikte gezmelere gideceğiz. Ablana götüreceğim seni. Sana prenses elbiseleri alacağım gülüm. Annem. Hazar Bey, Reyyan da burada olsaydı güç olurdu. Yavrum bilirdi ki herkes burada.
Ben girmeden önce aradıydım. Telefonları kapalı, Sultan Hanım'ın bile kapalı.
Bir şeyler mi oldu yoksa?
Ne?
Öyle içimde bir his var, korkuyorum.
Yok canım, ne olacak? Sen içini ferah tut, yoktur bir şey ya.
Allah'ım sen büyüksün, bunu aratacak dert verme ya Rabbim ne olur. Anne, iyi olacaksın.